Takvimler 26 Aralık 2025 Cuma'yı gösteriyor ve Ankara'dan gelen o haberle, evet, milyonlarca ailenin kaderi yeniden yazılıyor. O uzun bekleyiş, o dualar, o umut artık sona erdi. Bugün aylardır süren fısıltıların nasıl güçlü bir iradeye dönüştüğünü, acabaların nasıl kesinleştiğini ve cezaevi kapılarının ardındaki o büyük bekleyişin nasıl bir vuslata evrildiğini konuşacağız. Bu sadece bir yasa analizi değil, bu yıllardır yolu gözlenen babaların, kokusu özlenen evlatların ve direği sarsılmış yuvaların yeniden inşasının yol haritası. Gelin bu tarihi değişikliğin şifrelerini birlikte çözelim. Kapılar kimler için, ne zaman ve nasıl açılıyor?
Tam olarak öyle ve herkesin aklındaki o ilk ve en temel soruyla başlamak lazım. Neden şimdi? Yani bu kadar kapsamlı bir düzenleme için neden bugünü bekledik? Cevap aslında oldukça basit ve bir o kadar da sarsıcı. Çünkü sistem artık dur dedi.
Yani bu bir tercih meselesi olmaktan tamamen çıkıp bir mecburiyete dönüştü, öyle mi?
Kesinlikle. Bakın, devletler duygularla değil, gerekliliklerle ve rakamlarla hareket eder. Ve rakamlar durumu çok net ortaya koyuyordu. Türkiye'deki 403 ceza infaz kurumunun toplam kapasitesi yaklaşık 305 bin kişi. Ancak içerideki mahpus sayısı 420 bini aşmış durumdaydı.
420 bin.
Evet, bu doluluk oranının %138'e tırmanması demek. Tıbbi bir benzetme yapacak olursak sistemin kalbi durmak üzereydi. Artık yeni tutuklamaları, hatta basit suçlardan gelenleri bile içeri alacak fiziksel bir imkan kalmamıştı.
Bu inanılmaz bir rakam. Yani cezaevleri kelimenin tam anlamıyla taşıyordu. Ama bu sadece teknik bir kapasite sorunu olamaz. Bunun toplumsal bir yansıması da olmalı.
İşte meselenin ikinci ve belki de daha önemli katmanı da bu. Bu hamle aynı zamanda Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında devletin vatandaşıyla bir nevi barışma ve el sıkışma projesi. Milyonlarca insanı, yani sadece mahkumları değil, onların dışarıdaki eşlerini, çocuklarını, anne babalarını da sisteme küskün ve geleceğe umutsuz bir şekilde yaşatmak sürdürülebilir bir durum değildi.
Anlıyorum.
Buna bir de Avrupa Konseyi'nin cezaevi standartları konusundaki sürekli uyarılarını ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın cezaevlerinin devasa bütçesini tasarruf edilebilir bir kalem olarak görmesini eklediğinizde neden şimdi sorusunun tüm cevapları ortaya çıkıyor.
Zorunluluk meselesi net. Ama bu zorunluluğun doğurduğu çözüm, yani yasanın kendisi insanların hayatını nasıl değiştirecek? Herkesin merak ettiği o hesaba gelelim isterseniz. 10 yıl ceza aldım, kaç yıl yatarım sorusunun yeni cevabı ne? Yarı yarıya.
Elbette her dosyanın kendi içinde farklı dinamikleri, birleşen cezaları olabilir ama genel prensip bu.
Bu özgürlük takvimini tamamen yeniden kuran bir hamle.
Bir örnek üzerinden gidelim çünkü bu oranlar kağıt üzerinde kalıyor ama aslında yıllara tekabül ediyor. Diyelim ki 20 yıl ceza almış biri var. Eski ve yeni sistem arasındaki fark ne kadar?
Çok iyi bir örnek. 20 yıl hapis cezası alan bir kişi eski düzenlemede yaklaşık 13 yıl 4 ay yatması gerekirken bu yeni yasayla 10 yılını tamamladığında tahliye hakkı kazanıyor.
10 yıl.
Evet, 10 yıl. Bu sadece tek bir dosyada tam 3 yıl 4 ay daha erken özgürlük demek. Ceza miktarı ne kadar yüksekse kazanç da o kadar artıyor. Örneğin 10 yıl ceza alan biri için bu kazanç 1 yıl 8 aya tekabül ediyor. Bu binlerce dosya için tahliye tarihlerini 2028'lerden 2026'lara hatta daha erkene çekti.
Bir dakika. Yani yarı yarıya indirim zaten başlı başına büyük bir değişiklik. Ama duyduğum kadarıyla bu denklemin sadece bir parçası. Üstüne eklenen bir de 3 yıl erken denetim hakkı gibi bir avantajdan bahsediliyor. Bu tam olarak ne demek? İndirim üzerine bir indirim daha mı geliyor?
Aynen öyle. Bu özellikle 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyenler için getirilmiş çok kritik bir ek avantaj. Şöyle çalışıyor. O yarı yarıya hesabını yaptıktan sonra kişinin koşullu salıverilmesine 3 yıl veya daha az bir süre kalmışsa doğrudan denetimli serbestlikle tahliye olabiliyor.
Yani o son 3 yılı da dışarıda geçiriyor.
Evet, o kalan sürenin son 3 yılını da dışarıda ailesinin yanında geçirme imkanı doğuyor. Bu iki indirim birleştiğinde pek çok kişi için cezaevinde geçirilecek süre tahminlerin çok çok altına iniyor.
Ve tabii ki yıllardır on binlerce ailenin üzerinde bir endişe bulutu gibi dolaşan o belirsizlik. Covid izinleri. İzinler bitecek mi, geri dönecek miyim korkusu. Bu yasa o korkuyu da bitirdi sanırım.
Belki de yasanın en rahatlatıcı, en insani yönlerinden biri bu. Yıllardır süren o korku ve belirsizlik bitti. 2020'de pandemiyle başlayan ve sürekli uzatılan o geçici uygulama artık kalıcı bir yasal hakka dönüştürüldü.
Kalıcı bir hakka.
Evet, artık açık cezaevine ayrılma ve denetimli serbestlik süreçleri anlık kararlara değil, yasayla belirlenmiş net ve öngörülebilir takvimlere bağlı. Bu ne demek? Bu, geleceğinizi korkusuzca planlayabilmeniz, bir iş arayabilmeniz, ailenizle yeniden bir düzen kurabilmeniz anlamına geliyor. Öngörülebilirlik hukuki güvencenin ta kendisidir.
Peki, tüm bu hesaplamalar ve düzenlemeler sonucunda ilk etapta ne kadarlık bir tahliyeden bahsediyoruz? Bu büyük kavuşma anı kaç hanenin kapısını çalacak?
Rakamlar gerçekten çok çarpıcı. İlk dalgada 55 bin ile 70 bin arasında hükümlünün derhal tahliyesi bekleniyor.
55 bin ile 70 bin arası.
Evet, Bu rakam sadece cezaevinden çıkan kişileri değil, onların yolunu gözleyen eşleri, çocukları, anne ve babalarıyla birlikte yüz binlerce insanın hayatına dokunan pozitif bir değişim anlamına geliyor. Aynı zamanda içeride kalanlar için de bir nefes demek. Koğuşlardaki o insanlık dışı yoğunluk azalacak, yaşam koşulları bir nebze olsun düzelecek.
Bu yasayla ilgili en çok konuşulan konulardan biri de geçmişteki bir adaletsizliği gidermesiydi. Anladığım kadarıyla 31 Temmuz 2023 tarihi kimin bu haklardan yararlanıp yararlanamayacağı konusunda büyük bir tartışma yaratmıştı. Hatta aynı suçu işledik, kaderimiz neden farklı diyenler vardı. Yasa bu eşitsizlik sorununu gerçekten çözebildi mi?
İşin ilginç tarafı şu ki yasa bu sorunu sadece çözmekle kalmadı, adeta o tarihin yarattığı mağduriyeti temel alarak inşa edildi. Daha önceki düzenlemede sadece 31 Temmuz 2023'te fiilen cezaevinde olanlar haklardan yararlanabiliyordu.
Evet, hatırlıyorum.
Bu suçu aynı tarihten önce işlemiş ama yargılaması uzadığı için henüz cezası kesinleşmemiş on binlerce insan için korkunç bir eşitsizlikti. İşte bu yeni yasa o ayrımı tamamen ortadan kaldırdı.
Yani artık cezaevinde olup olmamanın, dosyanın nerede olduğunun bir önemi kalmadı mı?
Hiçbir önemi kalmadı. Artık tek bir kriter var. Suçun 31 Temmuz 2023 veya öncesinde işlenmiş olması. Yargılamanız ne zaman biterse bitsin, cezanız 2026'da bile kesinleşse bu yeni indirimlerden ve genişletilmiş denetimli serbestlikten faydalanacaksınız.
Çok net.
Devlet burada adeta yargı sisteminin yavaşlığının faturasını vatandaşa kesmem diyor ve herkes için adil, eşit bir başlangıç noktası sağlıyor.
Yasada en hassas konulardan birine annesiyle birlikte parmaklıklar ardında büyümek zorunda kalan çocuklara yönelik özel bir bölüm olduğunu da duyduk. Bu gerçekten de en insani dokunuşlardan biri olmalı.
Kesinlikle öyle. Yasa annesiyle cezaevinde kalan 0-6 yaş arası çocuklar ve kadın hükümlüler için ev hapsi modelinin birinci infaz yöntemi olmasını hedefliyor. Buradaki felsefe çok net ve güçlü. Bir çocuğun yeri ranzaların arası değil, evindeki oyun alısıdır. Devlet bu vicdani yarayı kapatmak için önemli bir adım atıyor.
Peki bu ev hapsi modeli pratikte nasıl işleyecek? Bu annenin elektronik kelepçe gibi yöntemlerle evde çocuğunun başında kalması anlamına mı geliyor? Mevcut altyapı bu uygulamayı ne kadar destekliyor?
Çok yerinde bir soru. Uygulama büyük ölçüde teknoloji destekli olacak. Elektronik kelepçe gibi yöntemlerle annenin belirlenen konut sınırları içinde kalması sağlanacak. Amaç hem cezanın infazına devam edilmesi hem de çocuğun anne sevgisinden ve en önemlisi normal bir ev ortamından mahrum kalmaması. Altyapı konusunda hazırlıklar bir süredir devam ediyordu. Denetimli serbestlik müdürlükleri bu konuda tecrübeli. Elbette ilk başta bazı zorluklar yaşanabilir ama niyet ve yasal çerçeve artık çok net.
Gelelim en kalabalık ve en çok tartışılan gruba. Uyuşturucu suçları. Bu konuda çok stratejik bir ayrım yapıldığı konuşuluyor. Torbacı ile baron ayrımı. Ancak kamuoyunda şöyle bir endişe var. Sokaktaki zehir satıcısını salıvermek, baronun işini kolaylaştırmaktan başka neye yarar? Bu düzenleme uyuşturucuyla mücadeleyi zayıflatma riski taşıyor mu?
Bu yasa hazırlanırken en çok tartışılan ve üzerinde en hassas çalışılan konuydu. Eleştiriyi anlıyorum ama yasanın ruhu tam tersini hedefliyor. Şöyle ki cezaevlerini dolduran on binlerce kişi genellikle genç, kullanıcı veya sistemin en altındaki sokak satıcıları. Yasa bu gruptaki suçlar için infaz oranını 23'ten 12'ye indirerek sistemin tıkanıklığını açmayı hedefliyor.
Hı hı.
Ancak suçun örgütlü işlenmesi, imalat veya ithalat gibi daha ağır formlarında, yani baronları ve büyük şebekeleri hedef alan suçlarda indirim çok daha sınırlı tutuldu veya hiç uygulanmadı. Buradaki mantık şu: küçük balıkları sisteme küstürüp daha büyük suçlular haline getirmek yerine onlara bir şans verip rehabilite etmek, asıl mücadeleyi ise en tepedeki zehir tacirlerine karşı yoğunlaştırmak. Yani mücadeleyi zayıflatmak değil, daha akıllı ve odaklı hale getirmek amaçlanıyor.
Anlıyorum. Kapıdan çıkmak bir başlangıç. Ama asıl özgürlük o kapıdan çıktıktan sonra başlıyor. Yıllarca içeride kalmış bir insanın topluma yeniden karışırken en büyük korkusu damgalanmak. O sabıka kaydının bir ömür peşinden gelmesi.
Kesinlikle. Ve reformun belki de en devrimci, en uzun vadeli kısmı da burada devreye giriyor. Çünkü özgürlük sadece kapıdan çıkmak değil, hayata yeniden başlayabilmektir. Paketin en önemli başlıklarından biri de bu yüzden Beyaz Sayfa Yasası. Devlet çok kapsamlı bir adli sicil ve arşiv kaydı affı getirmeyi planlıyor.
Beyaz sayfa, bu pratikte ne anlama geliyor? Kimlerin hayatı değişecek bu afla?
Bu, geçmişin prangalarından kurtulup geleceği inşa etme fırsatı demek. Şöyle düşünün, ehliyetine el konulan bir kamyon şoförü yeniden direksiyon başına geçebilecek, basit bir suçtan ruhsatı iptal edilen esnaf dükkanının kepengini yeniden açabilecek, en önemlisi sırf o sabıka kaydı yüzünden hiçbir işe kabul edilmeyen binlerce genç fabrikalara, iş yerlerine, üretim sürecine dönebilecek.
Yani bu sadece bireysel bir rahatlama değil, aynı zamanda ekonomik bir hamle.
Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak evet, bu sadece bireysel bir af değil. Atıl durumdaki devasa bir iş gücünü ekonomiye kazandırma potansiyeli taşıyan ulusal bir kalkınma hamlesi. Ancak burada kritik bir soru var. Ekonomi on binlerce sicili temizlenmiş ama belki de güncel yetkinlikleri olmayan bu insanı istihdam etmeye ne kadar hazır?
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Bu beyaz sayfanın reel sektörde bir karşılığı olacak mı yoksa sadece kağıt üzerinde bir temizlik olarak mı kalacak?
Devletin bu noktada istihdamı teşvik edici ek adımlar atması gerekecek. Ama ilk ve en önemli adım atıldı.
Peki, bu büyük özgürlük rüzgarı eserken toplumsal vicdanı korumak adına çizilen kırmızı çizgiler de olmalı. Herkes bu indirimlerden faydalanamıyor, değil mi? Dengeyi sağlamak için kimler kapsam dışında bırakıldı?
Elbette burada çok net bir denge unsuru gözetildi. Toplumun ortak hassasiyet gösterdiği ve asla taviz verilmeyeceği düşünülen bazı suçlar kapsam dışında tutuldu. Bunların başında terörle mücadele kanunu kapsamındaki suçlar geliyor. Terör suçları için mevcut infaz oranlarında herhangi bir iyileştirme yapılmadı.
Özellikle kadınlara ve çocuklara yönelik o korkunç suçlarda durum nedir?
O konuda da en net kırmızı çizgi çekilmiş durumda. Kadına ve özellikle çocuğa yönelik cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar bu infaz indirimlerinden kesinlikle ve hiçbir şekilde yararlanamayacak. Bu kamuoyunun en temel beklentisiydi ve yasa koyucu bu sese kulak verdi.
Ve son anda eklenen, Türkiye'nin yüreğini yakan bir yarayla ilgili çok önemli bir madde daha var. 6 Şubat depremleri.
Evet, bu madde kamuoyu baskısının ve sivil toplumun somut bir zaferidir. Yasa görüşmeleri sırasında en büyük tartışmalardan biri bu konuda yaşandı. İlk taslaklarda bu konuda net bir hüküm olmamasına rağmen gelen yoğun toplumsal tepkiler üzerine Meclis Genel Kurulu'nda eklenen bir önergeyle 6 Şubat depremlerinde yıkılan binalardan sorumlu tutulan müteahhitler de bu infaz indirimlerinin tamamen dışında bırakıldı.
Onlar için herhangi bir indirim yok.
Hiçbir af veya indirim söz konusu olmayacak. Adalet arayışı bu noktada karşılık buldu.
Sonuç olarak yıllardır süren bir bekleyişin sonuna gelindi. Bu süreçte siyasetçiler konuştu, hukukçular yazdı ama bu değişikliği asıl mümkün kılan şey o cezaevi kapılarında her türlü hava koşulunda sabırla bekleyen ailelerin bitmeyen umudu ve direnişiydi. Bu sonuç en çok onların eseri.
Kesinlikle. O onurlu duruş ve sabır Ankara'daki en katı kapıları bile aşındırdı. Siyaset kurumu toplumun bu kadar güçlü ve haklı talebine daha fazla direnemezdi. Bu bir sabrın zaferidir.
O yüzden hazırlıklarınızı yapın, o sofralara ek tabakları koyun, o telefon çalacak, o kapı açılacak ve ben geliyorum sesi o evin duvarlarında nihayet yankılanacak.
Ve tam da bu büyük kavuşma yaşanırken akıllara şu önemli soru geliyor. Cezaevlerini geçici olarak rahatlatan bu sıfırlama kalıcı bir toplumsal barışa mı yoksa suç oranları ve sosyoekonomik koşullar kökten değişmedikçe birkaç yıl sonra tekrar yaşanacak bir doluluk krizinin sadece başlangıcına mı işaret ediyor? Türkiye'nin suç ve ceza politikasında asıl hikaye belki de şimdi başlıyor.